Allah'ın bir iradesi var. İradesini kaç kişi bilebiliyor acaba? O şu oluşta, herhangi bir oluşta Allah'ın iradesini anlayabilen, idrak edebilen iradesi cihetinden isabet etmiş olur. Mesela Hızır Aleyhisselam'ın mevzusu. Allah'ın iradesini bildiği için çocuğa tokatı yapıştırdı, öldürdü. Emrini değil, iradesini bildiği için. Gemiyi deldi. Allah'ın iradesini bildiği için, emri cihetinden değil, iradesi cihetinden.
Tamam.
Hızır Aleyhisselam emre baktığı için iradeyi görmedi. Görmediği için de itiraz etti zaten. Burada e, asıl kamil olan
Şey, Musa Aleyhisselam emre baktığı için.
Musa Aleyhisselam emre baktı, itiraz etti. Neden? Emre baktı derken kendisine inen şeriata baktı.
Tamam.
Evet. Kendi, şimdi
E, bu buradaki tecellilerdeki Allah'ın muradı emri midir, iradesi midir?
burada şimdi ehline göre Hızır Aleyhisselam ve onun mertebesinde olan insan için konuşacaksak meseleyi, bunlar Allah'ın iradesine bakar. Allah'ın iradesine baktığı için onlar zaten Allah'ın iradesi cihetinden hareket ederler. Hiçbir surette iradesi cihetinden hareket etmenin dışına taşmazlar, çıkmazlar. Ama bu sınıf için, yani Hızır Aleyhisselam ve onun gibi e, işin hakikatine iradesi cihetinden vakıf olanlar için söz konusu. Allah'ın emri cihetinden meseleye bakan ise Allah'ın gönderdiği şeriatına bakar. Çünkü Allah'ın emri şeriatıdır. Ama Hızır Aleyhisselam ve onun mertebesinde olan kişiler şunu bilir. Allah emrettiği halde irade etmeyebilir. Bunu Allah'ın emrine bakan burayı bilmez, görmez. Burada emriyle kayıtlı kalır.
Peki hocam bu az önce bahsettiğiniz hani tecellide o meczubun konuşmasında iki farklı, biri Allah'ın muradını
Görmeye çalıştı.
görmeye çalışıyor, diğeri görmedi. Burada gören kişi Allah'ın emrini mi gözetiyor, iradesini mi gözetiyor?
Bu gören gören kişi gören kişi mertebesine göre Allah'ın e, emrini gözeten bir kul da olabilir ama orada basiret sahibidir ki o kulun konuşmasından bir hisse çıkarır.
Ya da görmeyen kişi Allah'ın hangi tarafında?
Ya da o gören kişi tamamen Allah'ın iradesi cihetiyle bu görüşe vakıf olan kamil bir Hızır Aleyhisselam meşrebinden bir kul olabilir. Orada da o kişi tamamen şeye bakar, iradeye bakar. Allah'ın iradesine. O ki o kul orada neden bunu konuştu? Konuşmasının hikmeti ne? Hangi oluşu Allah murad etmiş ki burada bunu konuşturdu? Oraya bakar. Allah'ın iradesi cihetinden bakan kişi.
Şimdi Allah'ın iradesi, Allah'ın emri meselesi e, hakikaten şey bir mesele.
Hocam tam hani e, burada murat devreye girdi.
Karışık bir mesele.
Allah'ın muradı dediniz. Ben kar, yani şu kavram şey oluyor.
Allah'ın muradı.
Allah'ın muradını uyan, muradıyla örtüşen kişi dediniz. Bir de örtüşmeyen kişi.
Var, tamam.
İşte buradaki Allah'ın muradını örtüşmeyen kişi de Allah'ın iradesinin dairesinde.
Allah'ın iradesi dairesinde ama iradesi dairesinde olduğunu bilmiyor.
Bilmesin.
Bilmiyor.
Tamam, ben burada bilme, bilip bilmemesi önemli değil.
Ve emrine bakıyor.
Nitekim Allah'ın muradına uyan da bilmiyordu.
Bilmiyor.
O da şey.
Öteki Allah'ın muradını bilen işte sistemi çözmüş oluyor.
Şu hocam, Allah'ın muradı mesela diyelim ki o kişiden o tecelli konuşmaları yaptıran e, yaptırmadaki kastının hepsi Allah'ın iradesi çerçevesinde.
Eyvallah.
Böyle ya da böyle.
Tabi.
Burayı muradını nereye koyuyorsunuz burada?
Oradaki işte hikmeti görüyor. Yani
Yani muradı eşittir iradesi değil mi? Yoksa
murat iradesi tabii ki. İrade ayrı bir şey değil. Muradı diye kastettiğimiz iradesi.
ha, tamam.
Evet, muradı değil.
Yani başka bir şey değil yani.
Hayır. Muradı, Allah'ın muradı, murat. Zaten iradeden geliyor gene. Allah'ın muradı irade ettiği şey. Biz bu, bu muradı derken bunu bu kullanıyoruz yani bu kavrama bu manayı yüklüyoruz. Allah'ın emri dediğimizde bu muradı değil, emri, emrettiği, kuluna emrettiği şey. Dolayısıyla Allah bazen kuluna emreder ama emrettiği şeyi yapmasını murad etmez. İşte bu iradesi oluyor.
Evet. İrade yani. Murat zaten irade.
Tabi bu iradesi oluyor. Emrettiği şeyi yapmasını murad etmez. Bu iradesi oluyor. Allah'ın emrini bilen ve gözeten kurtulanlardan olur mu? Olur. Zaten İbn Arabi Hazretleri öyle diyor zaten. Bu hakikatleri öğrenmeye başladığın zaman bak diyor, Allah'ın bir emri var, bir de iradesi var. Hangisi seni kurtaracaksa ona sarıl. Yani kurtuluşunu ne taraftan görüyorsan. Allah'ın emrine sarılmayı kurtuluş görüyorsan, yani şeriata sarılmak. Şeriata sarılmak her zaman insanı kurtarır. Yüzde yüz kurtarır. <laughs> Şeriata sarılmak kurtarır. Ama Allah'ın muradını idrak edebilecek düzeydeysen, yani Allah sana o açılımı verdiyse, o imkanı verdiyse, yani Allah'ın sisteminin işleyişini çözmenin anahtarlarını verdiyse ona da sarılabilirsin diyor iradeye. Ama bu yol çetrefilli yol, tehlikeli yol. İradeye sarıldım derken Allah muhafaza heva hevesine de sarılabilir insan. İşte onun için yani kurtuluş olarak kurtuluş garantisi hangi yolda daha yüksek derseniz elbette ki emri.
Emri garanti çünkü.
Emrine sarılmak. Tabii garanti. İradeye sarılmak Allah'ın işleyen sistemini çözmeyi getirir insana.
Mükemmel bir zevk verir, haz verir. Çünkü sünnetullah denilen mekanizmanın işleyişini çözmek Allah'ın iradesine sarılmakla mümkün. Emrine sarılmakla değil.
O zaman
Emrine sarılan sünnetullah mekanizmasını çözemez.
az önce dediğiniz Muhyiddin Arabi'nin sözü tam şimdi daha iyi anlaşılıyor. Bir bak diyor hangisi sana uygunsa, hani emir mi uygun, irade mi?
Hangisi sana uygunsa? He, irade mi?
Hani o konulara anlayabiliyorsan o zaman, sünnetullah kanununu çözebiliyorsan, yerine oturtabiliyorsan bak git.
Anlayabiliyorsan. Aynen öyle. O kemalat varsa sende.
Yok kafan, kafan basmıyorsa, şey yapmıyorsa emrine sarıl.
Aynen. Yapış.
Evet.
Emrine sarıl, hayatını öyle geçir. Tabii.
Yani iradeye sarıl dediği odur.
Tabii. Aynen öyle. Tabii. Eğer idrak edemiyorsan, anlamıyorsan, kaos ve karmaşa içerisinde kaldıysan, irade dediği mekanizmanın işleyişini öyle zorladın, böyle zorladın, şöyle zorladın, çözemedin. İşin içinden de çıkamadın. Ve bu halde seni bir girdaba götürüyor, sürüklüyor. Kaos, karmaşa içerisinde kaldın. Sistemi çözemeyeceksin.
Orası da zaten her taraf sabun <laughs> köpüğü.
Kayar. E tabii her zaman. <laughs> O zaman diyor ki senin demek ki, demek ki diyor buradan anla. Senin yaratılışının gereği kafan basmıyor.
Kafan basmıyor, anlamıyorsun.
Bu yol senin yolun değil.
<laughs>
Dön diyor, şeriata yapış. Oraya sarıl diyor yani. Aynen öyle diyor tabii. O zaman diyor bu yol senin yolun değil. Burayı iyi anla.
O zaman emirler çerçevesinde kendini güvende hissedersin.
Tabii emirlere uymak çerçevesinde emirlere riayet etmek, bir o kalıba sokarsın kendini. Burası kalıp dairesidir. Çünkü şeriat, bak şeriat ikilik.
Hocam,
Mutlak surette seni bir kalıp içerisine sokar.
yani çok özür diliyorum. Yani şeyinden de. Şimdi <clears throat> hakikat taliplisi o zaman kesinlikle şeriat, yani bu, bu manada teşbihte şey olmasın, şeriat dairesinin dışına çıkması lazım. İradeye adım atması lazım.
Anlayış ve idrakte. Heh, fiilde değil.
Anlayış ve tabii ki fiilde değil zaten. <clears throat> Fiilde değil.
Evet, an.
Yani o, o şeylere eğer hakikat taliplisi ise şey yapacak yani.
Kendini şeriat kalıbıyla sınırlamayacak.
Evet. Sınırlamıyor. Buradan tam şeye geliyor.
Sözümüz gene yanlış anlaşılmasın. Şeriat kalıbıyla sınırlamayacak derken şeriatın emirlerine uymayacak.
Tabii tabii.
Uymayan bir yaşam, yaşam yaşayacak değil.
Yani bir kafasını bir pencereden dışarı çıkacak, bakacak ne var ortalıkta.
Tabii. Bakacak. İşte hakikat taliplisi o şeriat kalıbının dışına çıkmadığı sürece hakikate vasıl olamaz.
E,